Amin.
Tabii biz programlarımızı hazırlarken sadece yapmış olduğumuz faaliyetleri değil, bu faaliyetlere destek, neden yapıldığı ve neden bu işin arkasında destekçisi olmamız gerektiğini bizlere hatırlatan ayeti celilelerden de destekler alıyoruz.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden bağlantı kuruyoruz. Sadece kuru kuruya hizmetleri değil, neden yaptığımızı, hangi amaca hizmet ettiğimizi, Rabbimiz Celle Celaluhu hangi ayetinden istinbat ettiğimizi, hangi ayetini destek aldığımızı da beyan ediyoruz. Yani dünya çalışma yeridir. Dolayısıyla hepimiz dünyada çalışıp yarın ahirette ektiğimizi biçmek arzu ve gayesindeyiz. Maksudumuz bu, Rabbimizin rızasıdır. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu da bizleri bu doğrultuda yönlendiriyor. Ve birçok ayeti cellede bizlere bunu hatırlatıyor Rabbimiz. Ve elleyse lil insan illa ma sa'a. İnsan için yapmış olduğun dışında bir şey yok. Ne ekersen onu biçersin demiş büyükler. Dolayısıyla ekim zamanı ekmeyen, biçim zamanı biçemez. Çünkü dünyada çalışmadı, gayret etmedi. Onun için hepimiz dini mübini İslam'ın ihyası için ki bize en çok kazandıracak olan şeyler. Yani sadece kendimizi kurtarma derdinde değil, ümmeti Muhammed'in hep beraber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın düşüncesiyle hep beraber efendim bu geminin içerisinde olma, birinin elinden tutma gayesiyle bu ilmi faaliyetlerimizi ve sosyal faaliyetlerimizi hem yurt içinde hem yurt dışında devam ettiriyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu bir ayeti cellesinde Haşr suresinde Estağfirullah, ya eyyühellezine amenüttekullah, ey iman edenler, ittekullah, Allahu Teala'dan sakının. Onun emirlerini yerine getirin, yasaklarından kaçının. Vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligat buyuruyor. Ve herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Biraz önce ifade etmiş olduğumuz manayı burada anlamaya çalışıyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu yarın için ne hazırladığına baksın buyuruyor. Onun için bizler neredeyiz? Neyin ihyası için çaba sarf ediyoruz? Neyi arzuluyoruz?
Evet.
Bunu ortaya koymamız gerekiyor. Yani bir ilim ehlinin ihyası için, bir alimin yetişmesi için çaba sarf edebiliyor muyuz? Bir fakirin, bir yetimin, bir öksüzün elinden tutabiliyor muyuz? Bunları hepimiz amel defterimizi şöyle sorgulamamız gerekiyor. Hesaba çekilmeden önce hesaba çekilmemiz gerekiyor. Kişi akıllı olan, ahiretini düşünen böyle yapar. Vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligad. Gad ahiret manasında. Yani ahireti için, yarını için ne hazırladığına herkes baksın diyor Mevlamız. Vettekullah. Tekrardan Zaten ayetin başında ya eyyühellezine âmenettekullah demişti. Allah'tan sakının, emirlerini yerine getirin, yasaklarından kaçının. Hemen yine ayetin ortasında yine vettekullah. Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getirin, yasaklarından kaçının. Ahirette karşı karşıya gelmeyelim diyor.
Ya.
İnnallâhe habirun bimâ ta'melun. Allah-u Teala yapmış olduğunuz şeylerden haberdardır. Niye Allah-u Teala'dan sakının, emirlerini yerine getirip yasaklardan kaçının? Çünkü yapmış olduğunuz şeyler silinip gitmiyor, havaya uçmuyor. Mutlaka karşılığını göreceğimiz bir gün gelecek. İşte bu karşılığını göreceğimiz gün geldiğimiz zaman elhamdülillah hafızlarımızı yetiştirmişiz. Garip kurabanın yanında olmuşuz. Yani sadece kendi ülkemizde sınırlı kalmamışız. Afrika'ya gitmişiz. Orada da bir mağdur var. Onu gözetmişiz. Suriye'ye gitmişiz. Orada bir mağdur var. Onu gözetmişiz. Arakan'a, Myanmar'a, Doğu Türkistan'a kadar uzanabildiğimiz kadar, gücümüzün, takatımızın yettiği kadar biz sorumluyuz.
Evet.
İmkanın var, gücün var. Akıl vermiş, şuur vermiş, mal vermiş, mülk vermiş. Dolayısıyla insan bunlarla sorumlu. Ve ahirete çıktığımız zaman sorumluluğumuzu yerine getirme güvencesiyle, efendim hoşnutluğuyla elhamdülillah yapmaya çalıştık Ya Rabbi deyip amel defterimizi şöyle ortaya koyduğumuz zaman bir hafızı yetiştirmiştir. Kendimiz hafız olmuşturuz. Akrabalarımızdan hafızlar vardır. İlim ehli vardır. Tasadduk ehli vardır. Kendimiz de bu infakta bulunmuşuz. Bu bizim kurtuluş garantimiz olur elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Yani işte bu ayeti celle bağlamında, çünkü her şey ortaya çıkacak. Allah-u Teala her yaptığımızdan, yani zerre ağırlığınca yapmış olduğumuz iyilik veya Allah muhafaza kötülük, nisyan, isyan bunlardan haberdardır, karşımıza çıkartacak. İkra kitabek kefâ bi nefsikel yevme aleyke hasibe ayeti celile ile muhatap olacağız. Yani oku kitabını denilecek. Bugün hesap sorucu olarak nefsin sana yeter. Kendin yaptın bunları dünyada.
Kendi muhasebeni kendin yap.
Nerede durdun? Yani yetimi itip kakanlardan mıydın? İlim ehlinin önüne set kuranlardan mıydın? Yoksa yetimin yanında duranlarla, fakirin yanında duranlarla beraber miydin? Hafızın elinden tuttun mu? Dini mübin İslam'ın ihyası için bir şeyler yaptın mı? Bu sorulacak. İşte bu sorumluluktan güzel bir şekilde, alnımız ak bir şekilde kurtulabilmemiz için dünyada hep beraber gayret ediyoruz. Ya biz bu çalışmaları hep bu sorumluluğun bilinci altında ezilerek Rabbim sen bizleri bu noktada sabit kadem eyle, muvaffakiyetimizi lütfeyle, ikram eyle, tevfik-i ilahi bize gönder. Ve Efendi Hazretlerimiz, Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri şu duasıyla beraber Ya Rabbi bizleri evladı ahfadımızla beraber kıyamet sabahına kadar din-i mübin İslam'a, şeriat-ı garra-i Muhammediye'ye hadim eyle ve yapmış olduğumuz bu çalışmalarımızı rızana uygun, muvaffak eyle diye, razı ve makbul eyle diye dua ediyor ve bu duayla beraber biz çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.